Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakın şimdi böyle köylü evi yapmıştık. Sonra böyle bir yatak yapmıştık arkadaşlar. Sonra bu sürpriz. Size çok güzel bir şey hazırlıyorum. Ama sürpriz şöyle. Hatta devam edelim biz. Şöyle bir bakalım bakalım neler neler var. Hmm. Arkadaşlar e, çok değişik bir video çekiyorum. Ama çok güzel bir video olacağına eminim. Hmm. Bu arada kanalımın ismi Pamuklu Oyunlar. Oradan da beni izleyebilirsiniz. Hmm. Televizyonumuzu hala bulamadım. Hadi hadi, bu da değil, bu da değil. Şu da değil. Aa, bu değil. Hayır, hayır, hayır. Bu da değil, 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 bu da değil. Arkadaşlar bulamadım bir türlü aradığım şeyi. Ee, bakalım. Bulamadım. Bunu da bulamadım. Buna, bunu, bunu, bunu da, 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 bunu da. Hadi arkadaşlar bulamadım hiçbir şey ya. Ben video dışı bunu yaptım arkadaşlar. E çünkü çok vakit kaybederim diye. Ama bunda da çok fazla vakit kaybettim. Heh, bu iyi. Bu bizim kumandamız olacak. Heh. Şuraya da bir saksı iyi gider. Ya da gitmez. Aa, kayboldu fotoğraf. Arkadaşlar demek ki kayboldu. Yok ya. Şöyle olsun ya da. Güzel bir portre bulmam. Hmm. Siz de az öncekini gördünüz mü? Çok büyüktü. Bakın yani.
Bu bence çok güzel. Evet. Güzel durdu. Peki. Bu da bizim kumandamız. Hı. Şimdi arkadaşlar şuraya ne yapacağım biliyor musunuz? Şuradan bir bakalım neler. Aa, koltuk yapmadık. Niye koltuk yapacağım diye söylerseniz. Çünkü koltuk güzel. Hep nerede izleyeceğiz zannediyorsunuz. Ee, şöyle olsun. Ee, e, şuraya o zaman yapacağım arkadaşlar. Ee, olamaz. Olamaz. Bizim reklamımız çıktı. Reklam çıktı, reklam çıktı. Hmm. Ee, bulamadım. Hmm, bulamadım. Arkadaşlar ne alacağım? Ben de unuttum ne alacağım arkadaşlar. Ne alacaktım ben? Ne alacaktım? Hmm. Bulamadım. Kitaplık bulamadım. Daha doğrusu ben kitaplık alacaktım, evet. Ama bulamadım. Kitaplık. Kitaplık buldum. Şöyle arkadaşlar. Bir, iki, üç. Buraya da bir tane. Bu, bu seferki mi? Arkadaşlar bu seferki var ya, efsane bir video olacak. Hı. Bu geliyor. Harika oldu. Şimdi arkadaşlar buraya bir oturma yeri yapacağım. Onun için bana bir tane gün yapacağım. Bir iki. Öf, yine reklam çıktı arkadaşlar. Reklamı sevmem ben. Ya da reklamı sevmiyorum.
Harika oldu. Hepimiz bu kadar dar. Şuraya da ufak bir sandık yapalım. Malzemelerimizi şuraya koyalım. Şöyle, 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 şöyle. Tamam. Şöyle şuraya koyalım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, e, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, bu arada e, yorumlara yazın evim güzel mi olmuş kötü mü olmuş. Bir içine bakalım, ondan sonra video bitiyor. Böyle giriyoruz arkadaşlar. Tabii girebilirsek biz. Sonra kapatıyoruz kapıyı. Bize koltuk geliyor. Böyle. Burada yatak odamız, iki tane televizyonumuz, kumandamız, yatağımız var. Böyle bir videomuz. Buradan da geliyoruz. Şu şöyle oturuyoruz. Şöyle izliyoruz. Anladığınıza göre böyle. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki bölümlerde daha güzel şeyler yapabilirim. Ee, her neyse videomuz bitti. Herkese iyi akşamlar. Görüşürüz.